Bu meditasyon gece yatmadan önce veya gün içinde güç toplamak için kısa bir uykuya ihtiyaç duyduğunda yapılabilir. Odadaki ışıkları iyice kıs veya tümden kapat. İstersen meditasyon sırasında zihnini rahatlatmak için sandal ağacı tütsüsü veya tercih ettiğin herhangi bir aromatik kokuyu kullanabilirsin. Şimdi yatağına rahatça uzan ve olabilecek en rahat pozisyonda yat. Vücut ağırlığının yatağa nasıl gömüldüğünü hisset. Dikkatin hafifçe beden ağırlığına odaklanmışken, kaslarında istemsizce sıktığın ve gerilim barındıran noktalar olduğunu fark edebilirsin. Şimdi tüm kaslarını sırayla sıkıp bırakarak gevşeteceğiz. Bu sırada özellikle sıkmaya meyilli olduğun yerlere gelince onları bir kere daha sıkıp bırakacaksın. Öncelikle yüz kaslarını sanki ekşi bir şey yemişsin gibi buruştur. üç saniye kadar sık ve bırak. Yüzündeki kasların gevşerken yarattığı rahatlama duygusunu hisset. Şimdi boyun ve omuz kaslarını sık, bırak ve omuzlarından attığın gerilim seni daha da rahatlatsın. Dikkatini kollarına yönelt ve tüm gücünle bir şeyi itiyormuşçasına kollarını ileri doğru ger. Bu sırada el parmaklarını iyice aç ve bırak. Şimdi göğüs kaslarını sık ve bırak. Ardından karın bölgeni sıkıp bırakarak rahatlat. Şimdi bacak kaslarını sık, üç saniye bekle ve bırak. Sırayla her iki bacağının kaslarını sıkarken ayak parmaklarını da mümkün olduğunca aç ve bırak.
Şimdi sakince yatarak bedeninde sıkıp bırakmış olduğun tüm kasları hisset. Bedenindeki tüm gerilim bu basit egzersizle akıp giderken nasıl da hafiflemiş olduğuna bak. Bu hafiflik duygusu içinde sakince nefes alırken tamamıyla rahatlamış olmanın keyfini çıkar. Rahatlamayla birlikte nefesinin biraz daha derinleştiğini ve artık karnından daha derin nefesler aldığını fark edebilirsin. Şimdi dikkatini hafifçe nefesine odaklayarak bilinçli bir şekilde üç derin nefes alalım. Derin bir nefes al, bir süre tut ve yavaşça ver. Nefesle bedenindeki tüm gerilimin dışarı atıldığını hisset. Şimdi yeniden derin bir nefes al, birkaç saniye tut ve yavaşça ver. Şimdi son olarak bir kez daha derin bir nefes al, birkaç saniye tut ve yavaşça ver. Artık normal nefes alabilirsin. En alttaki çakramız kök çakrasıdır ve rengi kırmızıdır. Bu çakra varoluşumuzun temel enerjileriyle bağlantılıdır. Doğru çalıştığında dengeli ve topraklanmış halde durmamızı sağlar. Beslenmek, barınmak, güven duymak ve dünyaya bağlı olmak bu çakranın temel konusudur. Şimdi bacaklarının arasında, cinsel organının biraz altında kırmızı bir alevin yandığını hayal et. Bu küçük alev sen her nefes aldığında canlanıyor ve seni daha çok hayata bağlıyor. O yandıkça hayata daha fazla güven duyuyorsun. Dünya senin evin ve sen evinde güvendesin. Her verdiğin nefes çakranın alevini biraz daha güçlendiriyor. Alev büyüdükçe hayata karşı zaman zaman duymuş olabileceğin güvensizlikler ve kaygılar siliniyor. Kendini sağlam ve dengede hissediyorsun.
Benimle birlikte tekrar et. Dünya beni seviyor ve destekliyor. Dünya beni seviyor ve destekliyor. Dünya beni seviyor ve destekliyor. İkinci çakramız sakral çakradır ve rengi turuncudur. Bu çakra yaratıcı enerjimizin merkezidir. Doğru çalıştığında bizi içimizdeki ilhama bağlar. Cinsellik, yaratıcı gücü ortaya çıkarmak ve güzellikleri takdir etmek bu çakranın temel konusudur. Şimdi göbek deliğinin beş santim altında bulunan sakral çakra merkezinde turuncu bir alevin yandığını hayal et. Bu alev her nefesinle canlanırken evrensel yaratım gücü bedenine doluyor. Seni her türlü yaratıcılıktan uzak tutan, özgürce yaratımda bulunacağın her anda aklına karamsar düşünceler getiren ve risk alırken seni korkutarak alışılmış olana geri çeken düşünceleri yakıyor, engelleri kaldırıyor. Bu turuncu alev cinsel gücüne sahip çıkmanı ve cinselliğini her yönüyle kabul etmeni sağlıyor. Yeni yaşam deneyimlerine sevgiyle bakıyorsun. Benimle birlikte tekrar et. Yaşam sevinciyle doluyum ve hayatımı sevgiyle şekillendiriyorum. Yaşam sevinciyle doluyum ve hayatımı sevgiyle şekillendiriyorum. Yaşam sevinciyle doluyum ve hayatımı sevgiyle şekillendiriyorum. Üçüncü çakramız solar plexus çakradır ve rengi sarıdır. Bu çakra gücün ve iradenin merkezidir. Doğru çalıştığında bizi güçlü ve cömert yapar. İçsel tatmin duygusu verir. İrade gücü, sorumluluk almak ve hedeflerimize sadık kalma azmi bu çakranın temel konusudur.
Şimdi üst karın bölgesinde bulunan solar plexus çakrasında sarı bir alevin yandığını hayal et. Bu alev her nefesinle canlanırken kararlılık ve irade gücü benliğine doluyor. Karakterini sorgulatan ve gücünden şüphe etmeni sağlayan tüm düşünceler ve güvensizlikler her aldığın nefesle yanıyor ve gözden kayboluyor. Onlar kayboldukça özgüvenin yerine geliyor, alman gereken sorumluluklara cesaretle bakıyor ve karakterinin sağlamlığını hissediyorsun. Bir birey olarak hak ettiğin değeri tam anlamıyla üstleniyor ve onu gururla taşıyorsun. Benimle birlikte tekrar et. Gücümün farkındayım ve onu sevgiyle ifade ediyorum. Gücümün farkındayım ve onu sevgiyle ifade ediyorum. Gücümün farkındayım ve onu sevgiyle ifade ediyorum. Dördüncü çakramız kalp çakrasıdır ve rengi yeşildir. Bu çakra saf sevginin merkezidir. Doğru çalıştığında bize sevecenlik ve koşulsuz sevme gücü verir. Bizi affedici bir insan yapar. Saf sevgi, affedicilik ve koşulsuzca kabul etme bu çakranın temel konusudur. Şimdi kalbin tam üstünde bulunan kalp çakrasında yeşil bir alevin yandığını hayal et. Bu alev her aldığın nefesle biraz daha kuvvetlice yanarken içindeki gizli kalmış sevme ve kabullenme gücünü ortaya çıkarıyor. Sevmek için koşul arayan, sevgiyi pazarlık malzemesi haline getiren her türlü düşünce ve duygu kalp çakrasından çıkan sevgi enerjisiyle eriyor ve kayboluyor. Kalbindeki yeşil alev onları yaktıkça dünyaya aynen çocukken olduğu gibi neşeyle baktığın günleri anımsayabilirsin. Kalbindeki saf sevgiyi hissederek tüm varoluşla ilişki kurduğun zamanları geri çağırabilir, sevgi, fedakarlık ve hoşgörü örneği olarak kalbindeki ışığı her gittiğin yere taşıyabilirsin.
Benimle birlikte tekrar et. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Kendimi sevdikçe çevreme daha çok sevgi veriyorum. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Kendimi sevdikçe çevreme daha çok sevgi veriyorum. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Kendimi sevdikçe çevreme daha çok sevgi veriyorum. Beşinci çakramız boğaz çakrasıdır ve rengi mavidir. Bu çakra iletişimin ve ifadenin merkezidir. Doğru çalıştığında bize dürüstlük ve doğru ifade yeteneği verir. Bizi özü sözü bir ve güvenilir bir insan yapar. Doğru sözler, art niyetsiz ilişkiler ve bağımsızlık bu çakranın temel konusudur. Şimdi boğazının tam üstünde bulunan boğaz çakrasında mavi bir alevin yandığını hayal et. Bu alev her aldığın nefesle biraz daha kuvvetli yanarken gerçek düşünceleri ve saf niyetleri kolayca ifade etme gücünü ortaya çıkarıyor. Söylemek isteyip de söyleyemediğin, boğazına düğümlenen her türlü duygu ifade buluyor. Gerçek duygularını saklayan, kendini veya başkalarını kandırmaya yönelik konuşan iç ses, bu yakıcı güçle iyileşiyor. Korkulacak, saklanacak bir şey olmadığını anlıyor ve niyetlerini dürüstçe ifade etmenin verdiği özgürlüğü hissediyorsun. Her nefesinle bu mavi alevi büyüttükçe kendini ifade etmenin en güzel, en saf yollarını buluyorsun. Derin bir bilgelikle aklındakileri paylaşabilir ve etrafındaki insanlarla en doğru iletişimi kurabilirsin. Benimle birlikte tekrar et. Kendimi özgürce ve sevgiyle ifade ediyorum. Kendimi özgürce ve sevgiyle ifade ediyorum.
Kendimi özgürce ve sevgiyle ifade ediyorum. Altıncı çakramız üçüncü göz çakrasıdır ve rengi çivit mavidir. Bu çakra ilahi sezginin merkezidir. Doğru çalıştığında sezgilerimiz kuvvetlenir ve yüksek benliğimizin mesajlarını alabiliriz. Doğaüstü güçler, duru görü ve sezgiler bu çakranın temel konusudur. Şimdi iki kaşının tam arasında bulunan üçüncü göz çakrasında çivit mavi bir alevin yandığını hayal et. Bu alev her aldığın nefesle biraz daha kuvvetli yanarken sezgilerin kuvvetleniyor. Bu yakıcı enerji sadece mantığı kullanarak hayatı algılamaya çalıştığın zamanlarda karşılaştığın çözümsüzlükleri gideriyor. Daha önce algı alanının dışında bulunan şeyler görünmeye başlıyor. Yaratıcı fikirler, sıra dışı çözümler, bilmek istediğin her türlü ruhsal bilgi sana akıyor. İki kaşının arasındaki alev büyüdükçe ilahi düzenin doğal ritmini anlıyor, yüksek benliğinin rehberliğini kolayca alıyorsun. Sezgilerine güveniyor ve perde arkasındakileri görüyorsun. Benimle birlikte tekrar et. Sezgilerime güveniyorum ve sınırsız potansiyelimi keşfediyorum. Sezgilerime güveniyorum ve sınırsız potansiyelimi keşfediyorum. Sezgilerime güveniyorum ve sınırsız potansiyelimi keşfediyorum. Yedinci çakramız taç çakrasıdır ve menekşe rengindedir. Bu çakra Tanrı enerjisinin ve birlik bilincinin merkezidir. Doğru çalıştığında her şeyin en temelinde bir olduğunu hissederiz ve yaratıcı güce güveniriz. Şimdi başının üstünde bulunan taç çakrasında menekşe renginde bir alevin yandığını hayal et. Bu alev her aldığın nefesle biraz daha kuvvetle yanarken tüm evrenle bir bütün olduğunu sezinleyebilirsin.
Evrenle bağını hissedemediğin zamanlarda gelen terk edilmişlik duygusu, umudunu kaybetme ve mücadele etmenin anlamsızlığına ilişkin duygu ve düşünceler, taç çakranda yanan menekşe renkli alevin ışığıyla zayıflıyor ve gözden kayboluyor. İlahi olanla bağın güçlendikçe yeni bir umutla doluyorsun. Hayatının bir amacı olduğunu derinden biliyor ve ilahi akışa güven duyuyorsun. Benlik duygun bedenini aşıyor. Yaradan ve yaradılan arasındaki fark azalıyor. Kendini ilahi gücün bir yansıması olarak yeniden tanıyorsun. Benimle birlikte tekrar et. Ben var olan her şeyle birim. Ben var olan her şeyle birim. Ben var olan her şeyle birim. Şimdi tüm çakralarının canlandırıcı enerjisini hissederek sakince yat. Her bir nefesle bu enerjileri daha fazla canlandırdığını içsel gözlerinle gör. İçindeki ahenkli ve güç dolu enerjilerin birbirlerine geçtiklerini, tüm enerji düzeyini en üst seviyeye çıkardıklarını hisset. Tüm bu enerjiler senin en çok ihtiyaç duyduğun alanlarda çalışıyor. Enerji bedenini tamir ediyor ve seni capcanlı, dinamik ve tazelenmiş bir hale getiriyor. Huzurla yatarak bu muhteşem enerjilerin senin üzerinde çalışmasına izin ver. Seansımız bitmiştir. Dinlediğin için teşekkür ederim.